1711 Prut Antlaşması'nda yer alan maddelerine bakıldığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Azak Kalesi Osmanlı'ya verilecek, Rusya İstanbul'da elçi bulunduramayacak. O zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti aslında bu anlaşmada başarı elde etmiştir diyebiliriz. Rusya Osmanlı'nın himayesine girmiştir diyebilir miyiz? Tabii ki hayır arkadaşlar, böyle bir durum söz konusu değil. Rusya Osmanlı'nın iç işlerine karışma hakkı elde etmiştir. Hayır, çünkü elçi bulunduramayacak. Dolayısıyla iç işlerine karışma hakkı elde edemeyecek. Osmanlı kaybettiği prestijini yeniden kazanmıştır diyebilir miyiz peki? Tabii ki, çünkü kaybettiği bir toprak olan Azak Kalesi'ni geri almış ve Rusya'nın da elçi bulundurmasına izin vermemiş. Rusya ile Osmanlı bir daha savaş yapmamıştır tabii ki diyemeyiz. Karadeniz Türk Gölü olma özelliğini kaybetmiştir. Hayır arkadaşlar, aksine yine Azak Kalesi'nin alınmasıyla bu da Karadeniz'in Osmanlı'da kaldığını, Karadeniz'in Türk Gölü olduğunu gösterecek. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. 3. Ahmet döneminde yukarıdaki devletlerden hangileriyle savaşlar yapılmıştır? Arkadaşlar 3. Ahmet döneminde hem Rusya ile hem Venedik'le hem de Avusturya ile savaşlar gerçekleşecek. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Rusya'nın Azak Kalesi'ni almasına ve boğazlar üzerindeki etkinliğini artırmasına bakarak aşağıdaki amaçlardan hangisine ulaşmak istediği söylenebilir. Arkadaşlar Azak Kalesi'ni alması ve boğazlar üzerindeki etkinliğini artırması tabii ki tamamıyla sıcak denizlere inmekle alakalıdır. Azak Kalesi'ni aldığında Karadeniz'e gelmiş olacak. Boğazlar üzerinde etkinliğini artırınca zaten denize ulaşmış olacak. Rusya'nın zaten en başındaki beri amacı ne arkadaşlar? En başından beri sıcak denizlere inmek. Dolayısıyla tabii ki cevabımız B şıkkı olacaktır. Küçük Kaynarca Antlaşması'nda konularından hangileriyle ilgili hükümler yer almıştır? Savaş tazminatı ile ilgili hükümler yer alacak arkadaşlar. Osmanlı savaş tazminatı ödeyecek. Kapitülasyon hakkı ile ilgili de bir madde yer alacak. İngiltere ve Fransa'ya verilen kapitülasyonlar aynı oranda Rusya'ya da verilecek arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. Ancak dış borçlarla alakalı herhangi bir madde yok. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani D şıkkı olacaktır. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Rusya'nın Osmanlı Devleti'ndeki gelişmeleri yakından takip etmesine fırsat vermiştir? Arkadaşlar eğer bir devlet bir devleti takip etmek istiyorsa o devletin içine girmeli. O devlet içerisinde elçilikler bulundurmalıdır. Yani Rusya eğer Osmanlı topraklarında elçilik açabiliyorsa Osmanlı'nın iç işlerindeki gelişmeleri yakından takip edebilir. Şıklara baktığımızda C şıkkında bu duruma yer verilmiş. Rusların istedikleri Osmanlı toprağında elçilik açabilmesi bunun en büyük fırsatı arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır.
Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? 1774 yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Küçük Kaynarca Anlaşması'nda Kırım bağımsız olacak ancak halkı dini bakımdan Osmanlı halifesine bağlı olacaktır maddesi yer almıştır. Peki arkadaşlar bakalım. Osmanlı egemenlik sahası daralmış mı? Evet, çünkü Kırım bağımsız olmuş arkadaşlar. Karadeniz Türk Gölü olma vasfını yitirecek mi? Evet, çünkü Kırım bağımsız olmuş. Dolayısıyla Türk Gölü olma vasfı da yitirilmiştir diyebiliriz. Halifenin siyasi gücü kullanılmış mı? Evet arkadaşlar, bağımsız olmasına rağmen halk dini bakımdan Osmanlı halifesine bağlanacak ve halifenin siyasi gücü kullanılmış olacak. Orduda ıslahat çalışmalarına hız verilmiştir. Tabii ki hayır. Çünkü yukarıda böyle bir bilgi verilmemiş arkadaşlar. Kırım ile kültürel bağlar korunmaya çalışılmıştır. Evet, dini anlamda bağlı kalacağı için Osmanlı'ya kültürel anlamda bağlar korunmaya çalışılmıştır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda Rusya ile yoğun mücadeleler yapmasında aşağıdaki yerlerden hangisinde Rusya'nın emellerinin olması etkili olmuştur? Arkadaşlar burası tabii ki Kırım. Çünkü Kırım arkadaşlar Karadeniz'e bağlantısı olan önemli bir nokta ve Rusya biliyorsunuz ki denizlere sahip olmak istiyor. Özellikle Kırım'ı ele geçirmek istiyor. Dolayısıyla Kırım'dan dolayı Kırım bir Osmanlı toprağı olduğu için bu süreçte Osmanlı ile mücadeleye giriyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu gelişme Osmanlı Devleti için aşağıdakilerden hangisini gösterir? Osmanlı Devleti ilk kez Küçük Kaynarca Anlaşması ile savaş tazminatı ödemeyi kabul etmiştir. Yani arkadaşlar savaşın suçlusu, sorumlusu Osmanlı Devleti olarak görülmüş o zaman. Çünkü tazminatı o ödeyecek. Dolayısıyla şıklara baktığımızda zaten diğer seçeneklerin aslında savaş tazminatıyla bir alakası yok. C şıkkında verilen savaş suçlusu konumuna düştüğü ifadesi bizim için doğru. Çünkü savaş tazminatı dediğimiz gibi bunu gösterir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Rusya'nın bu politikayla amaçlarından hangilerine ulaşmak istediği savunulabilir? Rusya, Osmanlı ülkesinde yaşayan Ortodoksları 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması ile koruma hakkı elde ettiğini iddia etmiştir. Arkadaşlar Rusya'nın buradaki amacı şu tabii ki Ortodoksları himaye etme düşüncesiyle Balkanlarda özellikle etkin olmak. Şimdi Hristiyan dünyasında birliği sağlama gibi bir amacı tabii ki Rusya'nın yok arkadaşlar. Çünkü sadece Ortodoksların himayesi söz konusu. Burada Katolikler de var değil mi? Dolayısıyla birlik gibi bir durum söz konusu değil. Ortodoksları kullanarak Balkanlara ve Boğazlara sahip olma olur mu? Tabii ki olur. Amaç bu zaten. Hristiyanların dostluğunu kazanma da olmaz arkadaşlar. Çünkü eğer dediğimiz gibi tüm Hristiyanların dostluğu isteniyorsa Hristiyanlığın diğer mezhepleriyle de ilişkileri iyi olmalı. Burada sadece Ortodokslar himaye edilmiş. Bu yüzden cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olacaktır.
18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Rusya ile yaptığı savaşların sonuçları arasında gelişmelerinden hangilerinin bulunduğu savunulabilir? Kırım'ın bağımsız olması olacak tabii ki arkadaşlar. Küçük Kaynarca Anlaşması'ndan sonra Kırım bağımsız olacak. Çünkü zaten Rusya'nın emelleri arasında Kırım'ı elde etmek vardı. Bağımsızlık da onun işine yarayacak arkadaşlar. Rusya'nın konsolosluk açma hakkı elde etmesi yine tabii ki var. Ve Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek arkadaşlar. Bu da yine Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda Rusya ile yaptığı savaşların bir neticesi. Yine Küçük Kaynarca Anlaşması'nda bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1700'de imzalanan İstanbul Anlaşması ile Azak Kalesi Ruslara bırakılmış, 1711 Prut Anlaşması ile geri alınmıştır. Yani kaybedilen bir toprak geri alınmış arkadaşlar. Bunun neticesinde kaybedilen yerlerin geri alınabileceği ümidi tabii ki doğacak. Ruslara Ortodoksları koruma hakkı verilmiştir. Sadece bu maddeden böyle bir şey çıkarmamız mümkün mü? Değil. Çünkü buna göre biz yorum yapacağız. Rusya Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale hakkı kazanmıştır. Peki bu maddeden bunu çıkarabilir miyiz arkadaşlar? Yine hayır. Bu yüzden cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Buna göre Rusya'nın aşağıdakilerden hangisini amaçladığı savunulabilir? Küçük Kaynarca Anlaşması'nda Rusya Osmanlı Devleti'nde istediği yerde konsolosluk açabilecek ve İstanbul'da daimi elçi bulundurabilecek hükmü yer almıştır. Yani Osmanlı topraklarında Rusya'yı temsilen insanlar bulunabilecek arkadaşlar. Burada amacı tabii ki Rusya'nın Osmanlı'yı yakından takip edebilmek, Osmanlı'nın iç işlerinde ne olup ne bitiyor bunu görebilmek. Osmanlı'yı yakından takip edebileceği için bizim için cevap tabii ki B şıkkı olacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ndeki gelişmeleri yakından takip edebilmeyi Rusya amaçlamıştır. Bu sebeple de daimi elçilikler açmıştır diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır.